Evet arkadaşlar, haydi haydi devam ediyoruz. Evet. Haydi ay. Ben kamera arkası yine birazcık kastım. En son kaç, on yedi mi on sekiz mi neydi tam hatırlamıyorum ama şu anda yirmi birim. Yok yirmiyim lan, ne yirmi bir. What the fuck. Yok lan yirmi birmişim. Ya az önce yaptım. Böyle mekanımız şimdilik böyle. Böyle yaptım çünkü bu kasmaya çok yardım ediyor. Baksana bayağı puan kasıyor. Video severseniz like atıp abone olmayı unutmayasınız. Bakalım. Bakkal yedi yok. En pahalı şeye bir reklam koyalım. Şuna mesela. Şuraya şöyle yapalım. Başka şimdi ne yapabiliriz? Bakalım. Şurada. Ha. Öf, geç kaldım. Video severseniz like atıp abone olmayı. Lan kaç kere dedim aynı şey. Neyse. Şuradan satılmış bu. Onun yerine de şunu koyayım. Bunlar yumurtası gelmiş. Maşallah. Maşallah. Güzel. Yanları yok maalesef. Şöyle halledelim. Allah onun götüne. Güzel. Yapmam lazım. Mısır yok. Hemen alalım. Mısır. Evet, burada yok. Öf. Güzel, bakın puan nasıl da geliyor. Bir de bonus eşyalar da daha çok geliyor ya. Şuraya bir bakalım. Hmm.
Daha var. Şimdi turta falan lazım. Ya da buraya e, birazcık bir mısırımız yok mu? Mısır satan bir yer var. Dur. Ya bu çok güzel ya. Ya kaçırdım aga be. Aga be. Bal gibi fırsatı kaçırdım böyle olan. Hadi bak bunu kaçır. Yok lan burada değil. Ya. Üf. Ne güzel bir de şey içinde lazım. Üf, zaten para yok, neyine bakıyorsun? Oo maşallah. Mahalle bir sürü var. Aman Allah. Ha dediğim gibi. Yok değil mi fasulye? İşte mısır. Ha. Mısır. Ama mısır neden hiç yok ya? Ha burada var. Mı? Krep alsam. O da yok. Reklamlısından aldım. Şuraya mesela şu üçünü dikelim. Sonracığımı da şöyle yapalım. Sonra üç tane havuç. Başka iki şundan. Üç tane. Lan bundan. Lan. İki bal kabağı. Sonrasını bunu doldurabiliriz. Bu da bitti. Bir şey kalmadı lan zaten. Evet. İşte bu. on tane alalım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne? Yeni galiba yirmi bire gelince çok şeye baktım. Söylenemez.
Doğrusu almak isterdim. Hmm. Bana çok bir işe yarayacak bir şey görmüyorum. Burada satılacak. Buna bir reklam verelim. Akşam zaten bu arada. Ne var burada? Orada bir tane var. Sonra buradan kuaför için buradan var. Hmm. Buradan da satamıyoruz. Bunu bekleyeceğiz zaten. Buradan belki pastırma var. Ekmek. Buradan bambu mu yok. Tamam. O zaman ben bir tane daha böyle koy. Güzel. Şimdi şuradan bir tane yapabiliyorum. Bu daha çok geldi gibi geldi. Bunu yapsak diğerini tamam güzel. Birazcık daha da bizi kastıracak. Güzel. Buradan paramızı alalım. Baksana ne çok süsü var lan. yirmi ikide bu arada gördüğüme göre ama acaba şunların hepsini keseceksek baltaları falan bakın yirmi iki seviye. Atmayacağım. Yani gelirse. Sonra da git. Tamam. Şahane oldu arkadaşlar. Şimdi bir tane var. Baksana elma yok. Ha, durun. Güzel bir teklif gördüm. Evet, bunu alabilirim. Diğerleri bana yok, bunu da alabilirim, ucuz var. Ama elma al çok insanın aldığını düşünmüyorum. Ama neyse, adamlar zaten o yüzden ucuz satıyor. Ben zaten on tanesini böyle şöyle çok fazla yapmayacağım. yüz yetmişe satarım. Bence alırlar. Yani çünkü alırsa bile adamın kar yapabileceği bir fiyatı satıyoruz. Şimdi bakalım. Bambu mu yok? Tişört bulamıyorum. Aa, pamuk. Pamuk bulursak iyi. Mesela pamuğu satın alabiliriz. Koyunlardan çünkü birazcık çıkabilir.
Bakın daha bir saat falan var. Merhaba, tabii ki de alabilirsin. Hanımefendi. Pamuk satanınız var mı? Sesim de biraz kötü geliyor. Pamuğumuz yok. Ülkede falan var mı? Param yok baksana. Dokuz param. Mesela buraya bir tane köpek kulübesi yaptık. Süsledim baksana. Ama işte bir şey yok. Bu nedir? otuz bir biraz uzun bir süre. Hmm, yenilendi arkadaşlar. Bakalım. Pamuğunuz varsa yani fiyatına bakmadan alabilirim. Evet var. Fiyatına bakmadan aldım ama tüm para bitti. Neyse. Kullanırız artık pamuk. Bakalım burada. E, tavuk yemi için paramız var. Bol bol yapacaktım. Bakalım onun yerine güzel bir sipariş. Evet, bir tane patlamış mısır. Yağlı. Olacaktır ya. Olunca şey yaparız. Evet. Aslında orada taş var mı diye bir bakıp aslında taş var, evet. Bu tür şeyleri satmayacağım Allah'a karşı. Neyse. Hmm, satmayacağımı size söylemiştim. Evet. Ya bir tane pamuk alsaydım daha iyiydi. Çivi zaten bitmiştir. Bakıyoruz. Bakıyoruz. İnceliyoruz. Gözlemliyoruz. Evet. Bir kar edebileceğim bir malzeme göremedim. Evet, şunları bir tıraş edelim. Daha çok, hem de çok fazla şey koyarsam. Bir bakalım şuraya. Şimdi patlamış mısır oluyor. Evet, havucu boş ver. Bu oluyor mu şimdi? Yok. Yok. Onun içinde saat var. O zaman iki tur turtu onun içinde. Şunda yapabileceğim çok bir şey yok. Yeşil bir pasta var. Ona baksam. Nerededir arkadaşlar? Ama olmuş. Şimdi pastaları biz nerede yapıyorduk? Burada değil mi?
Neden diye sordum. Çünkü burada değişik bir pasta türü var. Belki o buradadır. Dikiş makinesi herhalde. Yeni bir şey mi var benim bilmediğim? Ha evet. on iki binlik. Vallahi bayağı para biriktirmemiz gerekiyor. Bir de inek kemiği lazım bize. Hemen bir fasulye alacağım. Bakalım bir. Ha. Kar. Kar. Ben başkası aldı sanmasam işte. Bakalım. Biz ne arıyorduk lan? Neyse. Bize bir şey gelmedi mi? Şunları toplayalım. Bonus bulsak biraz iyi olacak. Bakalım şimdi. Bu da max. Yani bayağı güzel. Neyse biz yapacağımızı buradan bir şeyler satmak istiyorum. Doğrusu. Abi yüz yetmiş liraya bence uygun bir fiyat. İçimi. Tarla daha çok var. Anca biliyorsun anca. Al şunu al. Evet, yapacak bir şey yok. Pasta yapamayacağız. Patlamış mısır oluyor zaten. Yapımda. Tişört yaparsak yani üç iki tane şeyden kazanırız. Ama işte satan da yok. Yok. Satanı da yok, satanı. Şu tekrar on liraya koymuş olamaz. yirmi iki seviye benimki de. Bakayım bu dikişma şeyini almış mı? Ama şunu almış. Dikişi almış.
Bak bunu da alalım. Aha. Güzel güzel. Bakıyoruz. Evet, bir şey görmedim. Buradan işte bakalım. Oha lan. Ya bu yer. Neyse. Benim birazcık para biriktirmem lazım bu arada. Ciddiyim lazım. Bakıyorum da. Şunu üç yüz dokuz T L'ye yağ almak istiyordum. Bu mavi ise o zaman bak kırk yapmış. Of, bakalım bakalım, dur sonunda ne vardı? Bakalım. Evet. Burada çalışmayan bir şey varsa bambu. Evet, biz bambu almamız lazım. Varsa alalım. Ama yok. Selamünaleyküm dayım, al al. Şöyle şöyle. Havuç bence yapmayalım ya. Yok sonra bulamıyoruz. Bir tane yapalım. Sıra olacak. Easy. Sen çalışıyorsun, sen çalış. Bu boş. Yok oğlum. Ne boştasın? Tamam. Satacak başka bir hiçbir şeyim yok. Ha. Doğru, şey almıştım. Şöyle yapalım. Fasulyelerimiz olmamış. Birazcık süs değildi, benim cidden para biriktirmem şart. Ha, bambu. Böyle bir sekiz tane alalım. Çok da bokunu çıkarmayayım. Tövbe ne. Ha bak bu lazım bize. Yani lazım oluyor genellikle. Nasıl lazım? Evet lazım. Bundan kar için almak isterdim. Bakıyorum da.
Yok bir şey. Evet, biz senin internet var. Satabileceğimiz güzel bir şey de yok. Bakalım mı? Aslında olur ya, yetmiş sekiz tane şey güzel. Bunlar hiç girmiyor. Baksana bir de yedi bin yedi yüz elli tane nasıl? Hmm. Şey, şunu reklamını verelim. Ah güzel. İyi. Tamam. Diğer makine de böyle. on beş bin çok büyük bir para ya. Güzel. Bunları daha yedi saat var. Süs almaktan başka yapacak bir şey değil. Ama çok süs var. Bakalım bir. Um, evet. Bir şey değil mi? İhtiyaç olan bir şey görmüyorum. Hmm, yok bir şey. Neyse bölümlük bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.